Saat zannediyorum ona geliyordu.
Netflix, Türkiye'nin en sarsıcı dosyalarından biri için bir belgesel hazırlıyor. Konu Münevver Karabulut cinayeti. Bir Cinayetin Portresi Münevver Dosyası adlı yapım cinayetin soruşturma süreci ve toplumsal etkilerine odaklanıyor. Yayın tarihi ise henüz belli değil. Karabulut ailesinin avukatı belgeselin durdurulması için hukuki yollara başvuracaklarını açıklamıştı. Türkiye'nin gündeminden yıllarca düşmeyen cinayet üç Mart iki bin dokuzda işlendi. on yedi yaşındaki Münevver Karabulut, Türkiye'nin varlıklı ailelerinden birinin oğlu olan Cem Garipoğlu tarafından lüks bir villada vahşice öldürüldü. Cesedi Etiler'de bir çöp konteynerında bulundu. Cem Garipoğlu olaydan yüz doksan yedi gün sonra teslim oldu ve yirmi dört yıl hapis cezası aldı. iki bin on dörtte cezaevinde intihar ettiği açıklandı ancak Karabulut ailesi yıllarca Garipoğlu'nun yurt dışına kaçırıldığını savundu. Sonunda savcılık iki bin yirmi dörtte Garipoğlu'nun mezarının açılmasına karar verdi. Mezardaki kişinin Cem Garipoğlu olduğu belirlendi ve dosya kapatıldı.